Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz elhamdülillah. Bugün biraz geç kalktım arkadaşlar. Kahvaltı falan yaptık. Onları çekmedim. Burada sofram falan duruyor şu anda. Akşamdan nohut ıslattı kızım. Etli nohut yemeği yapacağım. Yanına da şu an pirinç ıslattım. Şimdi ıslattım daha. Bir de pirinç pilavı yapacağım. Bunun ikisi yetecektir diye düşünüyorum yemeklerin. Çorba falan aranmaz. Bir taraftan da çamaşırlarımı katlıyordum ben. O çamaşırlarımı katlayayım. Daha sonra hemen mutfağımı toparlayayım. Öyle görüşürüz. Yemeklerimi yaptım. Şöyle pilavım. Burada tane tane. Et sulu yaptım. Kırmızı et sulu. Burada da etli nohutum var. Şöyle suyunu bayağı çekmiş. Az sulu pilavın üstünde güzel olur. Az bir şey de et suyu kaldı. Şimdi hemen poşetin içerisinde koyacağım arkadaşlar onu da. Burada da bu bal. Balım şekerlenmiş. Bizim burada bal şekerleniyor. O yüzden onu da suda kaynattım arkadaşlar. Şişeye koyup şöyle kaynattım. Bu buzdolabı poşetini kardeşim aldırmış arkadaşına, sağ olsun. Bir tane bana, bir tane de kendine aldırmış. Geçen bir arkadaşta görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Püf noktalı tariflerde. Şöyle bakalım. Ağzına bu huniyi koydum. Şimdi şöyle et suyunu da döküyorum içine arkadaşlar. Oy oy oy. Fazla mı doldurdum? Ne yaptım? Evet, doldu. O maşallah. Hı, tamam. Ucu ucuna denk geldi vallahi. Şurada fazlalığı kaldı. Onu da herhalde aldırırım biraz. Hemen aldırayım onu. Arkadaşlar fazlalığını aldırdım. Şöyle ağzını şimdi şöyle yapacağım. Bağlayacağım. Öyle buzluğa atacağım bunu. Geçen et suyundan attım böyle buzluğa. Çok iyi oluyor bunlar. Şöyle parça parça kopartıyorsun böyle buralardan. Ondan sonra kullanabiliyorsun arkadaşlar. Bu şekilde yani. Çok kullanışlı bir şey. Şöyle. Evet, ben bunu buzluğa atayım şimdi. Diğerini çıkarttım. Şöyle buzlu olanı. Şöyle. Benim de dolabım buz yapıyor. 18 senelik dolap. Aslında onu da değiştirmem gerekiyor ama şu an değiştiremem. Daha sonra artık. Hem küçük geliyor arkadaşlar bana dolap.
Şöyle. Daha bundan hiç kopartmadım. Şu kenarlarından şöyle şöyle kopartacağım, öyle kullanacağım. Allah izin verirse. Elif de acıkmış. Nohut pilav yiyor burada. Nasıl olmuş? <laughs>
Çok güzel olmuş. Ders arasındayız da acıktım.
Afiyet olsun anne.
Sağ ol. Nohutu zaten çok severim.
Hı hı. Çoktan beri de yapmamıştım ama. Nohut da çok güzel pişti. Marketten almıştım bu nohutu.
Evet.
Önceden nohutu fasulyeyi hiç yapamazdım ben. Şimdi artık yapabiliyorum yani. Nohut pilav oldu mu tamamdır.
Aynen.
Hadi bakalım, kapatalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir de size ben merhaba diyeyim. Şimdi ben markete gidiyorum arkadaşlar. Evde peynir bitmiş, peynir alacağım. Ondan sonra annem dedi bir etimek al dedi. Etimek tatlısı yaparız büyük ihtimalle. Kardeşim bir de çikolata istedi. Onu da alacağım şimdi. Zaten hemen market bizim şurada olduğu için hemen 2 dakika gidip döneceğim. Dışarıda çıkmaya yani korkuyoruz çünkü buralarda aşırı derecede artmış vakalar. Yani bak, ben de baktığımda her yer kırmızıydı. Bakalım yani. Ve arkadaşlar bu arada bizi tebrik eden arkadaşlarımıza buradan çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımızın açılmasına bizimle ortak olup mutluluğumuzu paylaşan arkadaşlar oldu.
Teyze ne yapıyor?
Şimdi o yüzden teşekkürlerimi iletiyorum onlara. Bakalım. Ve ilk defa da ben böyle hani kendi mahallemizde ilk defa böyle çekim yapıyorum. O yüzden biraz garipsedim <laughs> sanırım. Evet. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ay, hava da soğukmuş bu arada. Yani o kadar fazla değil ama kuru bir soğuğu var havanın. Şimdi geldim zaten, market hemen şurada. Markette bakalım, bir izin isteyeceğim. İzin verirlerse çekimi yaparım markette de arkadaşlar. Zaten o kadar büyük bir market değil. Ama bakalım izin verecekler mi? İlk önce bir izin istemem lazım. Yani diğer marketlerde bir sorun olmuyordu. Bununla da soracağım bakalım. Büyük ihtimalle bunlar da hani bir şey yapmazlar. İzin verirler. Şimdilik.
Burada yollar hala da köstebek yuvası gibi. Yani sularımız ikide bir gidip duruyor. Çok sık sularımız kesiliyor maalesef bizim buralarda. Ve şimdi geldim arkadaşlar. Ah. Geldim. Şimdi ben burada videoyu durdurayım. Daha sonra izin alayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben iznimi aldım. Şimdi geldim. İlk önce peynir mi alayım, ekmek mi alayım, <laughs> ne alayım? Evet, geldim. Ekmek ne taraftaki? Neyse, ben ilk önce peynir alayım. Geliyorum. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, bizim her zaman aldığımız peynir bu peynirden de. Ama ben Torku'nunkini alayım ya bu sefer. Aynen, ben Torku'nun peynirini alayım arkadaşlar. Fiyatı 28,95'miş. Şöyle bir kilo 150 gram. Bunu aldım. Şimdi karşıya doğru gidiyorum. Büyük ihtimalle ekmek şu ileride sağ taraftadır. Ya da solda mıdır? Genelde burada olurdu. Evet, burası da böyle. Kardeşime buradan çikolata alabilirim. Ama onun istediği çikolata var mı? Neyse, şu damaklardan da alabilirim. Aa, Burak'ın dediği çikolatalardan yok. Bu başka bir marketteydi. Ne yapsam? Yani fındıklı çikolata istedi ama fındıklı fıstıklılardan var. Sadelerden var. Sadelerden de almak istemiyorum. Fındıklı ya da fıstıklı çok güzel oluyor. Hangilerinden alsam? Torku'nun çikolataları vardı. Onlardan alsam, onlardan burada yok sanırım. Tüh. Var mı? Aa var, buldum. Buldum. Minikilerden alacağım. Evet. Bunlardan arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Kahve yanına falan çok güzel oluyor bu. Şimdi bundan aldım. Kardeşime de ne alsam gene kaldım. Bari şurada fındıklı çikolatalar var. İnşallah tatları güzeldir. İki tane şunlardan alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ay, çok şey durdu. İki tane bunlardan aldım. Peynir aldım. Bunu aldım. Şimdi etimek bulacağım İnşallah. Ay. Evet. Süt falan var zaten. Şöyle. Burası da çikolata. Fındık ezmesi, kahvaltılık çikolatalar, tahin, pekmez falan var. Ben pekmezi aşırı derecede seviyorum. Siz de <laughs> biliyorsunuzdur. Hep pekmezle bir şeyler yapıyorum. Un helvasını da öyle yaptım ama biraz pekmez un helvasına ağır geldi galiba. Bunu sulandırıp yapabilirim. Ya da başka pekmezle deneyebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Ben burada bir videoyu durdurayım. Etimeklerin yerini sorayım. Çünkü bulamadım. Arkadaşlar ben şimdi alışverişimi yaptım. Etimekler de aslında gözümün önündeymişti ama görmedim. 54-55 lira tuttu alışverişim. Hiç şaşırmadım zaten buna. Uy. Dışarıda fazla insan yok gibi de ama yani olanlarda da çoğusunda maske yok maalesef. Şimdi gidelim. Evet. Kardeşim istediği gibi bir çikolata bulamadım ama inşallah aldığımı sever. Marketin önündeki iki tane olan bayan böyle bir baktı bana <laughs> çekim yaptığımı görünce. Yani neden öyle dönüp baktıklarını da anlamıyorum yani. Hani çekim yapan birini görünce neden şey yaparlar ki, yadırgarlar ki? Hele ki şu aralar hani çoğu kişi zaten YouTube için çekimini yapıyor. Anlamadım. Şimdi sokağa gireceğim.
Bu kahve yanına aldığım çikolatalar <laughs> çok güzel arkadaşlar, tadı falan. Onları çok beğeniyoruz biz. Birisi melodika çalışması yapıyor galiba. Evet. Şimdi sokağa da girdim. Evde. Evet, evde görüşürüz arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Bir daha şimdi eve gidelim. Eve gireyim. Ondan sonra aldıklarımı tekrardan size bir göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eve geldim. Aldıklarım sadece bunlardı. Bunlardan biliyorsunuz 2 tane almıştım ama kardeşim şimdi bir tanesini aldı. Bir tane işte peynir aldım Torku'nun. Çikolata aldım. Bir de bu çikolatalardan aldım. 2 pakette ekmek aldım arkadaşlar. Bunların toplam fiyatı 51-52 lira falan tuttu. <laughs> Yani <laughs> ne diyebilirim? Evet arkadaşlar. Şimdi anneme geri vereyim ben kamerayı.
Sevgili arkadaşlar, biz sofrayı hazırlıyoruz. Eşim anca yeni geldi. Şimdi saat 9'a geliyor. Burada eşime, oğluma, kızıma tabakları hazırladım. Bu Burak Eymen'in etsiz nohutu. Eti sevseydi şaşardım zaten. <laughs> Burada tatlılarımızı hazırlayacağım hemen. Ben bir taraftan da çay yaptım.
Evet, yoğurdu da ben koydum.
Bakayım nasıl olmuş yoğurt. Hiç görmedim.
Yoğurt güzel olmuş.
Kaymaklı mı?
Evet, yani.
Ha, evet. Kendi yaptığım yoğurt arkadaşlar. Bunu teyzem vermişti sağ olsun. Babam almıştı ondan. Evet, orada köy yoğurdumuz, köy sütümüz. Organik yani arkadaşlar. Geçen gün köye gittiğimiz zaman oradan getirmiştik. Tatlılarımızı da hemen koyalım bir taraftan. Bir taraftan da kapatalım artık videomuzu. Şöyle bir tatlı yapmıştım. Şöyle. Üstünde adı neydi? Hurma. Hurma var. Hurmadan sos yaptım. Şöyle güzel sosunu yaptım. Altındaki beyaz olan da irmik tatlısı arkadaşlar. İrmikli tatlı yaptım güzel. Acaba Burak hemen yer mi ki anneciğim?
Ya, o dün sevmişti. Ama tadına bakınca.
Dur anne. Bıçakla almayınca, şöyle çektirmeyince. Şunların bazıları küçük. Onlara azıcık azıcık daha ben koyayım şuradan. Şöyle. Dursun. Şu da küçük. Bu yenir herhalde çayla beraber. Şöyle. Ters döndü bu da, bak gördün mü? Evet. Bu da böyle olsun artık. Sunumumuzu yapamadık. Evet. Her zaman sunum olmaz arkadaşlar. Öyle değil mi? Aslında olsa güzel olur. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu oradan?
Hı hı.
Görünüyor sanırım. Evet, böyle bir irmik tatlısı yaptım. Çaylarımızı daha sonra koyarız. Yemek yensin. Ondan sonra da çaylarımızı koyarız. Buraya hemen
Dur ben koyayım.
Sofraya koyalım. Çay içerken bunları da götürürüz anneciğim.
Hı hı. Evet. Tamam.
Yer soframız da hazır. Şöyle ortaya koyalım onu. Ha, bu Burak Eymen'in. Şunlar da çatallar. Şöyle koyayım. Tamam, bu fazla. Evet, az bir şey tatlıdan kaldı. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur yine. Bizden bu kadar. Bir sonraki yemek tariflerinde, vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.